Evet arkadaşlar, yatay atış konu anlatımı ikinci kısımda karşınızdayız. Şimdi bu soru yatay atışı yine güzel kavramanız için iyi bir soru. Yani iyi bir sorudan kastımız, yani konuyu anlamanızdan kastımız şu. Yatay atış aslında serbest düşme gibidir. Şimdi burada yatayda hiçbir şey bize ne yapmamış, vermemiş. Dolayısıyla aslında bu soruya biz direkt ne olarak bakabiliriz? Serbest düşme olarak ne yapabiliriz? Bakabiliriz. K'dan L'ye gelme süresini şuraya T1 demiş. L'den M gelme süresini de T2 demiş. T1'in T2 oranı bizden ne yapıyor? İstiyor. Şimdi serbest düşmeye bakıyoruz. Şuradan serbest düşme gibi bakıyoruz. 4'ün karekökü kaç olacaktı? 2. Yani biz süre için ne yapıyorduk? Yüksekliğin kareköküne bakıyorduk. Dolayısıyla şuradan şuraya gelme süremiz neyle orantılı olacakmış? 2 ile orantılı olacakmış. Şimdi hep serbest bırakılan yere göre bakıyoruz. Şimdi buradan buraya gelme süremiz. Şurası ne kadar yükseklik? 9'luk yükseklik. 9'un karekökü ne olmuş oluyor? 3 olmuş oluyor. Yani ben buradan buraya kadar 3 zamanda geleceğim. Şurada 2 zaman geçtiğine göre buradan buraya geçmesi gereken zaman ne kadar olması gerekiyor? Bir birimlik zaman olması gerekiyor. 2 bölü 1'den bunların oranı neye eşit olacaktır? 2'ye eşit olmuş olacaktır. Havasız ortamda yatay cisim fırlatılmış. Yatayda aldığı yolların oranını bizden istemiş. Yatayda aldığımız yol, yatay hızla süreyi çarpıyoruz. Şimdi hareket boyunca buradaki yatay hızımız sabit. Buna bakmamıza gerek yok. Yani ben menzil için neye bakacakmışım? Yine düşme süresine bakacakmışım. Düşme süresi için neye bakacağız? Serbest düşmeye. Yani yüksekliğin karekökü bizim için ne olmuş olacaktı? Süre olmuş olacak. Şimdi 4'ün karekökünü alacağım şuradan. 4'ün karekökünü aldım. Buradan buraya gelme süresi 2t ile orantılı. Şurada da 9'un karekökünü alacağım. Buradan buraya gelme sürem 3 ile orantılı olmuş olacak. Dolayısıyla burada geçecek süre t kadar. Şimdi burada 2t süre geçmiş. Yani yatay hızla 2t'yi çarpacağım. Şurası 2x ile orantılı. Yine yatay hız sabit. Yatay hızla t'yi çarpacağım. O zaman burasının neyle orantılı olması lazım? X ile orantılı olması lazım. O zaman x1 şuradan, x1 şuradan 2x kadar. Diğeri de x kadar. X'ler sadeleşirse buradan oranlar 2'ye eşit olmuş olacaktır diyoruz. Şimdi havasız ortamda şekildeki gibi cisim göndermiş. Eğik düzlem üzerinde D noktasına çarpmış. Buraya çarpma hızını sormuş. Şimdi bu soru çok klasikleşmiş bir soru. 2006 yılında ve 2010 yılında ÖSYM bu soruyu değişik versiyonlarıyla sorduğu için artık test kitapları için bu soru klasikleşmiş bir soru haline ne yapmış oldu? Gelmiş oldu. Şimdi ben bu soruyu öncelikli olarak şöyle çözeceğim. Yani soruyu biraz değiştirerek çözeceğim. Ya çarpma hızını sormayacağım da buradan K'dan L'ye gelme süresini soracağım. Daha sonra soruyu orijinal olarak ne yaparız? Çözmeye çalışırız. Şimdi K'dan cisme fırlattım. Buraya geldi, çarptı. Buraya gelme süresini biz ne yapıyoruz? İstiyoruz. T eşittir soru işareti diyoruz. Şimdi ben şurayı şuradan çizersem. Şurası yöndeşlikten. Şurası da kaç derece olacaktır? 45 derece olacaktır. Şurası da 90 derece olacaktır. Şimdi burada ne görüyoruz biz? 45, 45, 90 üçgeni görüyoruz. O zaman ikizkenar üçgen, yani şu uzaklıkla şu uzaklığın olması gerekiyor. Birbirine eşit olması gerekiyor. Yani düşeyde gittiğimiz yolla yatayda gittiğimiz yol ne olacakmış? Birbirine eşit olacakmış. Şimdi biz düşeyde nasıl hareket yapıyorduk? Serbest düşme. Serbest düşmenin formülü neydi? 5T kare. 5T kare yani şurası 5T kare. Yatayda alacağımız yol şurası. Yatayda alacağımız yolu nasıl yazıyorduk biz? Yatay hızla süreyi çarpıyorduk. 5 çarpı T burası. Şu yol 5 çarpı T. Bunları ne yapıyoruz? Birbirlerine eşitliyoruz. Eşit olduğu için. T'ler buradan gittiler. 5T eşittir 5. T eşittir buradan kaç olacaktır? 1 saniyede. Bu cisim K'dan L'ye kaç saniyede gelmiş olacaktır? 1 saniyede ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Şimdi biz soruyu değiştirmiştik. Bir de soruyu orijinal bir şekilde ne yapmaya çalışalım? Çözmeye çalışalım. Bunu görmeniz önemliydi. İlk başta soruyu bu şekilde ne yapmamız gerekiyor? Çözmemiz gerekiyor. Şimdi bizden ne istemiş? L'yi çarpma hızı. Şimdi yatay hızımız ne yapmıyor? Hiç değişmiyor. Şurası kaç oldu? 5 metre bölü saniye oldu. Düşey hızımız serbest düşme yapıyoruz. 1 saniyede ben buradan buraya geldiğime göre hız düşeyde her saniye kaç değişirdi? 10 değişirdi. 5, 10. Bunları ne yapacağız? Pisagor yapacağız. Burada 5'in karesi, 10'un karesinin karekökü veya buradan bunlar birbirinin iki katıysa küçüğünün kök 5 katını ne yapabilirsiniz? Şuradaki V hızı için alabilirsiniz. 5 kök 5 metre bölü saniye hızı bu cisim ne yapacaktır? L noktasına çarpmış olacaktır. Şimdi bu cismi 5 ile göndermiş. K, L, M yolunu izleyerek M'ye çarpmış. Buradan diyor ki K, L, M yolunu kaç saniyede almıştır? Yani uçma süresini soruyor aslında bize. Şurayı yine biz böyle tamamladık. Şurası 90 derece, şurası 45 derece. Dolayısıyla düşeyde aldığımız yolla yatayda aldığımız yol ne oldu? Birbirine eşit oldu. Şurada düşeyde aldığım yol serbest düşmeden 5T kare. Yatayda aldığım yol yatay hızla süreyi çarpıyorum. 5 çarpı t. Buradan t'ler gittiler. Buradan t eşittir kaç olmuş oldu? 1 saniye olarak bulunmuş oldu. Evet, şimdi 45 derece olmazsa böyle 53 derece olursa biz ne yapacağız? Bir de onunla ilgili soru çözelim demişiz. Şimdi burayı çizdim böyle. Şurası kaç derece oldu? 53 derece oldu. Şurası da 90 derece. Şimdi burada da 90, 37, 53 üçgeni var. Şimdi 53'ün karşısındaki 4x ile orantılıysa şurası 37 derece. 37'nin karşısındaki şurası neyle orantılı olacak? 3x ile orantılı olacak. Yani ben düşeyde 4x yol giderken yatayda ne kadar yol gideceğim? 3x kadar yol gideceğim. Şimdi düşeyde gittiğim yol serbest düşme. Yani 5t kare. 5t kare neyle orantılı olacakmış? 4x ile orantılı olacakmış. Şu yatayda gittiğim yol 3x. Neyle orantılı olacak? 15 çarpı t ile yatay hızla süreyi çarpıyorum. 15 çarpı t neyle orantılı olacak? 3x ile orantılı olacak. Bunları birbirine oranlıyoruz. Şimdi şunlar sadeleşirse şurada 5 kalacak. Bu 5 ile bu 5 sadeleşecek. Şu x'ler gittiler buradan. Şu t'lerin de bir tanesi gitti. T eşittir buradan ne kadar hareket süresi olacakmış bunun? 4 saniye kadar hareket süresi olacakmış diyoruz. Evet, bu bugüne kadar çıkmış belki ÖSYM tarihindeki en zor atış sorusuydu. 2006 yılında çıkan bu soru. Şimdi şunu diyor. Ben cismi serbest bıraktım. Geldi buraya çarptı. Esnek çarpışma yaptı. Buradan buraya fırladı. Diyor ki şuradan buraya gelme süresi, KL'yi alma süresi T ise diyor, burayı alma süresi diyor kaç T'dir diye bize ne yapıyor? Sormuş oluyor.
Şurayı sileyim. Evet, şimdi şöyle düşünüyoruz basitçe. Şimdi diyelim ki ben bu cismi buradan serbest bıraktım. Buradan buraya kaç saniyede gelsin? O t demiş. Onun t dediği yere biz kaç diyelim? 1 saniye diyelim. Bu buradan buraya kaç saniyede geldi? 1 saniyede. Öyleyse ben buraya kaçlık hızla çarparım? Böyle 10 metre bölü saniyelik hızla ne yapmış olurum? Çarpmış olurum. Şimdi çarpışma esnek olduğu için ve şurası 45 derece olduğu için bu buradan yatayla fırlayacak. Kaç metre bölü saniye hızla fırlayacak? 10 metre bölü saniye hızla ne yapmış olacak? Fırlamış olacak. Şu kısmı ne yapıyorum? Siliyorum. Şimdi şu kısım, şuradaki gördüğünüz kısım az önceki çözdüğümüz sorulara benziyor. Bakın şöyle. Şurası kaç derece? 45 derece. Burada aldığımız yola burada aldığımız yolun ne olması gerekiyor? Birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi şurası serbest düşme 5T kare. Şurası yatayda aldığımız yol. Yatay hızla süreyi çarpıyoruz. 10 çarpı t. Buradan t'ler sadeleşti. 5t eşittir 10. T eşittir kaç olmuş oldu buradan? 2 saniye olmuş oldu. Yani burada 1 saniye geçerken burada kaç saniye geçmiş oldu? 2 saniye. Bu 1 saniyeye soru ne demişti? T demişti. O zaman şuradaki 2 saniyenin ne olması gerekiyor? 2T kadar olması gerekiyor. Şimdi test kitapları bu soruyu birazcık daha değişik versiyonla yapmaya başladılar. K'dan M'ye gelme süresini sormaya başladılar. K'dan M'ye gelme süresini sorsaydı o zaman ne olacaktı? 3T'ye eşit olmuş olacaktı diyoruz. Havasız ortamda V0 hızla gönderilen cisim diyor. T süresi K'dan geçiyor. Şuradan T süresi K'dan geçti diyor. 2T anında diyor bu cisim nerede bulunur diyor. Bu sorularda yine güzel orijinal sorulardan. Şimdi biz yatayda ne yapıyoruz? Sabit hızla hareket ediyoruz. T sürede biz 2 birim yol gitmişsek diğer T sürede de 2 birim yol gideceğim. Tekrar böyle 2 birim gibi bir yapacağım? Yol gitmiş olacağım. Dolayısıyla benim ne olma ihtimalim yok. Yani mesela şu L'de olma ihtimalim yok. M'de olma ihtimalim yok. Yani T sürede yatayda 2 birim gitmişsem diğer T sürede de ne yapmam gerekir? 2 birim yol gitmem gerekir. Burası tamam. Şimdi biz düşeyde yatayda sabit hızla hareket ediyoruz ama düşeyde ne yapıyorduk? Hızlanan hareket yapıyorduk. Yani serbest düşme olduğu için ne yapıyoruz? Hızlanan hareket yapıyoruz. Şimdi biz serbest düşmede T sürede H düşüyorsak 2T daha sonraki T sürede ne düşüyorduk? 3H kadarlık ne yapıyorduk? Yükseklik düşüyorduk. Yani ben T sürede böyle bir H düşmüşsem diğer T sürede de kaç düşmem gerekiyor benim? 3H kadar ne yapmam gerekiyor? Düşmem gerekiyor. Yani 2T süresi sonunda benim şöyle bir düşeyde olmam gerekiyor. Şimdi yatayda 2 birim gittik. Tekrar 2 birim gidecektik. Tekrar 2 birim gidecektik. Dolayısıyla benim nerede olmam gerekiyor? Şurada. Yani şununla şunun kesiştiği yerde P'de ne yapmam gerekiyor? Olmam gerekiyor diyoruz. Evet, bu da geçmiş yılda sorulmuş bir soru. S noktasından gönderilen cisim diyor T noktasından geçti diyor. Hangi noktadan da ne yapar diyor? Geçer diyor. Şimdi ben belli bir sürede ne yaptım? Burada yatayda 2 birim yol gittim. Tekrar bir T sürede ben ne yaptım? 2 birim yol gittim yatayda. Diğer T sürede de ne yapmam gerekiyor? Yatayda 2 birim ne yapmam gerekiyor? Yol gitmem gerekiyor. Fakat düşeyde nasıl hareket etmem gerekiyor? Şöyle hareket etmem gerekiyor. H daha sonraki zaman diliminde ne kadar hareket etmem gerekiyor benim? 3H kadar ne yapmam gerekiyor? Hareket etmem gerekiyor. Şimdi baktık burada yatayda 2 birim yol gittik. Şurada 2 birim. Tekrar bir 2 birim yol gideceğiz biz. Dolayısıyla nereden geçmemiz gerekiyormuş bizim? N noktasından geçmemiz gerekiyormuş diyoruz.
Şimdi belirli yükseklikten yatay olarak atılan cismin hız grafikleri ne yapılmış? Verilmiş. Buna göre demiş yatay yolun düştüğü yüksekliğe oranı ne kadardır demiş. Şimdi buradaki hızımız bizim ne kalıyor? Sabit kalıyor. Şu yatay hızımız sabit. Bu ne yapıyor? Düşey hızımız serbest düşme ne yapıyor? Artmış oluyor. Aslında bu yatay hızın altında kalan alandan biz neyi bulmuş olacağız? Şöyle göstermeye çalışayım. Böyle bir cisim hareket edecek. Şurası yatay yolumuz olacak. Şurası da h yüksekliğimiz olacak. Şimdi şu hızdan ben neyi bulabilirim? Şuradakini bulabilirim. Şimdi hız zaman grafiğinin altında kalan alan neyi verecektir bana aslında? Şuradaki ne yapacaktır? Yolu verecektir. Şu grafiğin altında kalan alan, yani şu V'ye 1 diyelim, T'ye de 1 diyelim. Tamam mı? Şu alan neye eşit olacak? 1 çarpı 1'den 1 kadarlık bir alan olacak. Yani benim x uzaklığım neyle orantılı olacakmış? 1 ile orantılı olacakmış. Şimdi şunun altında kalan alan şu alanda bize neyi vermiş olacak? Şuradaki h yüksekliğini ne yapmış olacak? Vermiş olacak. Bu üçgenin alanı şuraya 2 değerini yazdık biz. Şurası 2 çarpı şurası 1. 2 çarpı 1 bölü 2'den üçgenin alanı neye eşit olacak? Bu alanda 1'e eşit olmuş olacak. Dolayısıyla bunların oranı ne kadar olacakmış? 1 kadar olacakmış diyoruz. Evet, bu biraz üst düzey bir soru. Üst düzey bir soruyu birazcık somutlaştırmış bir şekilde ne yapmış oldum? Ben sizin karşınıza getirmiş oldum. İlk önce bu somut rakamlar verilmiş bir şekilde soruyu çözelim. Ondan sonra da bu soruyu soyutlaştırmak istediklerinde ne yaptıklarından biraz konuşmamız gerekiyor. Şimdi bir 20 ile ben fırlatmışım. Karşısında L noktasından ne yapmış? 5 metre kadar ne yapmış? Aşağıya düşmüş. Ben bu cismi diyor K'dan 20'ye değil de 10 metre bölü saniye hızla fırlatırsam diyor ne kadarlık aşağıda bir noktaya ne yapar? Çarpar diyor. Şimdi şurasını devam ettirirsem şöyle. Devam ettirdim şöyle. Şurasını da şöyle çizdim. Ben ilk önce ne yapmaya çalışıyorum? Şu uzaklığı, şu menzili ne yapmaya çalışacağım? Bulmaya çalışacağım. Şimdi menzil neydi? Yatay hızla ne yapıyorduk? Süreyi çarpıyorduk. Şimdi benim yatay hızım ne kadar? 20. Sürem şurası kaç metre? 5 metre. Şuradan şurası 5 metre. Bunu kapatıyorduk. Serbest düşme bakıyorduk. Serbest düşmeden 5 metreyi kaç saniye düşürdüm? Ben 1 saniye düşürdüm. Dolayısıyla benim şu yataydaki yolum ne kadar olmuş oluyor? 20 metre olmuş oluyor. Yani şurası ne kadarmış? 20 metre kadarmış. Şimdi şuraları bir siliyorum. Şurayı sildim. Şimdi şu yataydaki yolum benim ne kadar olmuş oldu? 20 metre olmuş oldu. Ben şimdi ne yapmaya çalışıyorum? Bunu 20'lik hızla değil de kaçlık hızla fırlatacağım buradan? 10 metre bölü saniyelik hızla fırlatacağım. Şimdi 10'luk hızla fırlattım. 20 kadarlık yol gitmesini isteyeceğim. O zaman sürenin kaç olmasını isteyeceğim? 2 saniye olmasını isteyeceğim. Yani bu buradan buraya bu defa ne yapmış olacak? 1 saniyede gelirken şimdi buradan buraya kaç saniyede gelmiş olacak? 2 saniyede gelmiş olacak. Dolayısıyla ben 2 saniye düşeyde ne kadar hareket etmiş olacağım? 20 metre hareket etmiş olacağım. Şurada serbest düşmeden şurada düşeyde ne kadar hareket etmiş olacağım? 20 metre. Dolayısıyla ben L noktasından ne kadar aşağıda buraya çarpmış olacağım? 20 metre aşağıda ne yapmış olacağım? Çarpmış olacağım. Şimdi bu soruyu somut hale getirilmiş olduğu için birazcık ne oluyor? Kolay olmuş oluyor. Şimdi bu soruyu şöyle yapıyorlar. Şöyle siliyorum her tarafı.
Soyutlamak isterlerse şu şekilde soruyorlar bu soruyu. Test kitapları. Biraz daha soruyu zorlamış oluyorlar. Diyor ki mesela bunu böyle vermiyor. Bunu diyor ben V hızıyla gönderdim diyor. Burasını da böyle 5 metre vermiyor. H kadar düştü diyor. Ben bunu diyor V bölü 2 hızıyla gönderirsem diyor kaç H aşağıda karşı duvara çarpar diyor. Şimdi ben ne yaptım burada? Hızı yarıya indirdim. Hızı yarıya indirdiğim için bunun buraya gelme süresi ne yapacaktır? 2 katına çıkacaktır. Bunun buraya gelme süresi ne yapacaktır? 2 katına çıkacaktır. Şimdi bunun buraya gelme süresi 2 katına çıkacaksa düşeyde o zaman ne yapmış olacağım ben? Düşeyde 4H kadar bir yerden ne yapmış olacağım? Çarpmış olacağım diyoruz. Devam ettik. Evet, bu sorularda test kitaplarında zorlayıcı sorular olarak karşınıza çıkacak. Buraya bir engel koyuyor. Engeli esnek çarpışma yapıyor. Daha sonra M noktasına ne yapıyor? Düşüyor. Diyor ki buna göre H1'in H2 oranı ne kadardır diyor. Şimdi burada tam esnek çarpışma yaptığını söylüyor. Yani buraya ne hızla çarpıyorsa, şuraya ne hızla çarpıyorsa buradan buraya da aynı hızla ne yapıyor? Geri dönmüş oluyor. Şimdi bu soruyu şu şekilde kolaylayabiliyoruz. Şimdi ben buraya eğer bu engel olmasaydı, enerji kaybı olmadığı için aynı hızla devam edeceği için bu engel olmasaydı aslında bu cisim böyle x kadarlık uzaklıkta bir yere ne yapacaktı? Çarpacaktı. Tekrar ediyoruz. Bunu buradan gönderdim. Buraya çarptı, buraya düştü. Tam esnek çarpışma olduğu için bu cisim eğer buradaki engel olmasaydı şuralarda aynı uzaklığa ne yapmış olacaktı? Düşmüş olacaktı. Dolayısıyla ben bunu ne yapmaya çalışıyorum? Şu anda engelsiz hale getirmeye çalışıyorum. Artık engelsiz hale getirmiş olduk. Yani bu cisim aslında şöyle buraya ne yaptı? Düştü. Artık şuradaki engeli ne yapmıyorsunuz? Görmüyorsunuz. Yani hareket şöyle. Böyle bir hareket yaptık. Yatay atış hareketi yaptık biz. Bize ne istiyor buradan? H1'in H2 oranını istiyor. Şimdi şu yataydaki yollardan ben neyi bulabilirim? Yatay hızımız sabit olduğu için süreleri bulabilirim. X eşittir yatay hız çarpı süreydi. Yatay hız sabit olduğu için şuradaki yatay yollardan ben neyi karşılaştırabilirim? Süreyi bulabilirim. Şimdi şurası 2 birim olduğu için buradan buraya gelme süresini 2 saniye gibi düşünebilirim. Şimdi serbest düşmeden ben 2 saniyede kaç metreden düşmüş oluyordum şuradan? 20 metreden ne yapıyordum? Düşmüş oluyordum. Şimdi şurası 3 birim olduğu için buradan buraya düşme sürem de benim kaç birim olacak? 3 saniye olacak. Ben 3 saniyede serbest düşmeden kaç metre düşüyordum? 45 metre düşüyordum. Yani şuranın tamamı neye eşit olacak? 45 metreye eşit olacak. Burası 20 olduğuna göre H2 yüksekliğine kaç kalmış olacak? 25 metre ne yapmış olacak? Kalmış olacak. Dolayısıyla 20'nin 25'i oranı sadeleştirirsek neye eşit olmuş olacak? 4 bölü 5'e eşit olmuş olacaktır diyoruz. Evet, geldik son sorumuza. Bu sorular birazcık üst düzey sorular. Çok da fazla öyle ÖSYM'nin bunları sorma ihtimali birazcık işin açıkçası zayıf. Test kitaplarında karşılaşırsınız diye bunlardan ne yapmak istiyoruz? Biraz bahsetmek istedik. Şimdi yüksekliği ve genişliği 50 santim olan merdivenin en üst basamağından demiş. 20'lik hızla bir cisme fırlattık. Bu cisim diyor kaçıncı basamağı ne yapar? Çarpar diye ne yapıyor? Soruyor. Şimdi bunu gönderdik. Bu böyle gelecek gelecek. Şurada bir basamağa çarpacak. Şurada bir yere ne yapmış olsun? Çarpmış olsun. Şimdi bizim şurası 50 santim. Burası da ne oldu? 50 santim oldu. Şimdi bu çarptığı yere bakacak olursan şöyle şuraları çizdim.
Şimdi burası 50 santim, şurası 50 santim olduğundan dolayı şurasıyla burasının ne olması gerekecek? Birbirlerine eşit olması gerekecek. Yani bizim düşeyde aldığımız yolla yatayda aldığımız yolun ne olması gerekiyor? Birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi düşeyde aldığım yol 5T kare. Yatayda aldığım yol, yatay hızla süreyi çarpıyorum. 20 çarpı t. Buradan t'ler ne yaptılar? Sadeleştiler. Buradan 5t eşittir 20, t eşittir 4 saniye. Yani bu cismin uçma süresi ne kadar olacakmış? 4 saniye kadar olacakmış. Şimdi bundan sonra ister düşeyden ister yataydan ne yapabilirsiniz? Bakabilirsiniz. Yani şurası 4 saniye düşeceksem ben serbest düşmeden 4 saniyede şurasının ne olması gerekiyor? 80 metre kadar olması gerekiyor. Burası 80 metre. Şimdi buradaki basamakların her birinin yüksekliği ne kadar? 50 santim. Yani 50 santim ne yapabiliriz? 0,5 metre ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şimdi burası 80 metre. Her bir basamak 0,5 metre ise kaçıncı basamağa çarpacağını biz 80 bölü 0,5 olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Buradan biz 80 metreyi 0,5 metreye böldüğümüzde ne yapacaktır burası? 160. Basamağı ne yapmış olacaktır? Çarpmış olacaktır diyoruz. Burada yatay atışı bitirmiş olduk. Yatay atış soru çözümünde karşı.